Kedi çocuk, yarışmaya hazır mısın?
Evet.
Yeni parkurlarımıza hazır mısın?
Evet.
Kim kazanacak peki?
Ben.
Kim kazanacak?
Ben.
Peki o zaman ben başla deyince başlayacaksın. Ve süren başladı. Mendili unuttun, mendili unuttun. Öyle parkurları atlamak yok. Evet. Evet, gayet iyi gidiyor. Hızlı bir şekilde. Şimdi mendili asıyor. Evet, düzgün asmaya çalıştığı için çok zaman harcıyor. Devam ediyoruz. Yeni parkurlarımız daha zorlu. Evet. Şimdi sürünme hareketini de yapıyor. Engelleri bir bir aşıyor. Kedi çocuğa bir kedi sürprizi yaptık. Bir tangram yapması gerekiyor. Hangisini yapıyor? Bir kedi yapması gerekiyor. Evet. Evet, çok güzel. Tangramdan bir kedi yaptı. Resimde tutuyor ve devam ediyor. 3 tane Jenga bulacak oyuncakların içinden şimdi. Oyuncakların içinden 3 tane Jenga bulup atmaya çalışacak. 1, 2, 3. Evet, süreyi durduruyoruz. 57.57 saniye. Kedi çocuk, güzel bir süre yaptın. Kim kazanacak?
Ben.
Kim kazanacak?
Ben.
Karate Kid, yarışmamıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Az önce kedi çocuk yarışmıştı. Şimdi sen yarışacaksın. Kim kazanacak peki?
Ben.
Kim kazanacak?
Ben.
O zaman süreni başlatınca başlarsın. Bakalım kim kazanacak? Süren başladı. Evet, çok hızlı başladı Karate Kid. Hemen mendilini aldı. Evet, parkurları geçiyor. Evet, bir bir geçiyor engelleri. Evet. Sıra şimdi diğer parkurumuzda. Evet, yuvarlama parkuru. Bu biraz zor bir parkur. Yoruluyor sanki. Evet, alttan geçiyor. Bravo. Bravo. Evet, diğer parkurları da bitirdi. Şimdi bulmacasına geliyor. Bulmacası ne acaba? Bulmacası ne acaba? Bulmacası neymiş? Bulmacası bir adam. Koşuyor mu? Karate mi yapıyor bu adam? Evet, bakıyoruz ne yapıyor. Evet. Hızlı bir şekilde başlıyor. Ama biraz uzun sürüyor sanki. Evet. Devam ediyor. Devam ediyor. Evet. Süresi gidiyor. Bu pek benzemiyor sanki. Pek benzemedi bu defa ama olsun, kabul ediyoruz, kabul ediyoruz, devam ediyoruz. Evet, Jengaları buluyor. Birincisi basket oldu. İkinci Jenga basket olmadı. Evet, şimdi ikinci Jenga'yı da basket attı. Jenga arıyor.
Evet, üçüncü Jenga'sını da attı. Süreyi durduruyoruz. Evet, karatekid karate hareketleri yapıyor ama süreye bakılacak olursa kediçocuk onu geçmiş oldu bile. Evet. Evet, şimdi üçüncü yarışmacımız Dilgeç'le beraberiz. Az önce kediçocuk ve karatekid yarıştı. Kim kazanacak Dilgeş?
Ben.
Sen mi kazanacaksın?
Evet.
İddialı mısın?
İddialıyım.
Kediçocuk da iddialıydı. Bayağı iyi bir süre yaptı ama peşinden karatekid o kadar iyi bir süre yapamadı. Şimdi görelim bakalım sen nasıl yapacaksın? Süren başladı. Evet. Dilgeş mendili alıyor, unutmuyor diğerleri gibi. Gayet hızlı bir şekilde engelleri aşıyor. Evet. Bravo. Bravo. Diğer engeli de aştı. Bu parkuru da biraz zaman kaybediyor. Evet. Alttan gayet hızlı bir şekilde geçiyor. Bravo. Bravo. Şimdi bulmacasına geliyor. Evet, bulmacasını buldu. Bulmacası neymiş? Kaplumbağaymış. Gayet hızlı bir şekilde yapıyor. Gayet hızlı bir şekilde yapıyor. Evet, kaplumbağasını bitirdi. Şimdi son engellerinden açıyor. Oyuncak kutusundan jengalarını bulacak. Bulduğu jengalarla 3 basket atmaya çalışacak. Birinci basketini attı. İkincisini atamadı. Evet. Şimdi ikinciyi de attı ve sonuncuyu da attı. Süreyi durduruyorum. Evet, 53.64. Dilgeş birinci oluyor. Dilgeş kazanıyor. Zafer dansı yapıyor şu an. Evet. Bravo. Bravo Dilgeş. Ne diyoruz şimdi izleyenlere? Ne diyoruz? Kanalıma abone olmayı unutmayın diyoruz.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bay bay yapıyoruz.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın diyoruz.
Kendinize iyi bakın.